Egzoz Market'ten herkese merhaba arkadaşlar. Aracımız Honda F B yedi. Ee, bu araca ortaya cut out egzoz sistemi yaptık. Egzozumuz burada arkadaşlar. Devamında arkaya giden orta susturucusu ve arka susturucusu üzerinde. Şimdi size bunun sesini dinleteceğim. Egzoz şu an kapalı. Çalıştıralım abi. Gaza bas abim. Bas. Açıyorum. Bas. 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 Aracın katalizörü de iptal edilmemiştir. Tamamen orijinal egzoz sistemine yapılan bir işlem. Çıkan sesi de bu şekilde. Son kez bas abi. İyi seyirler arkadaşlar.